gerektirir. Selim'im ben Sırık Karız bebe e, bu videoyu Yılcan, Durukcan, e, Baturcan arkadaşları kısa olsun diye seyrediyorum. E, Fırca'da bana fakir diyen arkadaşlar varmış. Arkadaşlar ben fakir değilim. Siz fakir beni benziyor muyum? Bir kıyafetlerime bakar mısınız? Ne kadar cif kıyafetlerim var. Hani Bir insan ama benim Fes'te 900 tane arkadaşım var yani. Bir sürü de fotoğrafım var. İkinin geçkin fotoğrafım var. Hani insan biraz bakar. Hep farklı şeyler giyiniyorum. Bu kıyafeti daha önce üstümde gördünüz mü mesela? Hayır görmediniz. Gayet de cix güzel kıyafetlerim. Ayrıca pastırımı da her gün e, şeyde, yaptırıyorum. Ondan sonra e, hatta makyaj malzemelerim bile ve maybeliğine arkadaşlar. Aranızda kaç kişi maybeliğine kullanıyor? Eminim hiçbiriniz kullanmıyorsunuzdur. Hatta kutusu bile var. Gösterebilirim. Buyurun gayet de Maybelline yani. Ondan sonra e, arkadaşlar benim öyle sadece arkadaşlar şey olmuş dudağımın üstündeki beni. Arkadaşlar benim de gerçek benim. Kesinlikle krem falan yapıyorsunuz. Yakından bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim de gerçek yani. Hiç kıskançlık, tecanlazlık yapmayın. Yani bir de erkekler neden kıskanıyor beni onu hiç anlamıyorum. Bilmiyorum. Artık kedi e, uzanamaz bunlar dermiş. Her neyse arkadaşlar gayet de klasım yani. Fakir falan değilim. E, son olarak da buradan bana fakir diyen arkadaşlara ben hayır korkmayın. Orta paradan Burada bana fakir arkadaşlar? Ben sadece fakir bir dünya markasıdır demek istiyorum. Ben...